Dostlarım selamlar, nasılsınız? Bugün yirmi dokuz Temmuz. Camı kapatayım. Valla sanırım T-Log sezon iki geliyor. Neden? Çünkü dün akşam yirmi sekiz Temmuz akşamı kırmızı bir Juniper siparişi verdim. Bugün yirmi dokuz Temmuz Salı günü de bazı arkadaşlar benim aracı bakmaya geldiler. Olur olmaz bilmiyorum. Şimdi onlarla görüşeceğim. İnşallah iyi insanlara gider. Güzelce kullanırlar. Yine detaylı anlatırım süreci de. Şimdi şu an ilk mevzu size aktarayım dedim. Bakalım eğer anlaşırsak falan izin al- alırsam da olayları paylaşırım. Diyorum on iki Ağustos olarak da teslim günü verildi Tesla tarafından. Kırmızı Juniper'a geçeceğiz diye görünüyor. Bakalım aracımızı satabilirsek. Şimdi ben arkadaşlarla bir görüşeyim. Tekrar size bilgi veririm. Dostlar, valla arkadaş bakıyor şimdi arabayı. Konuştuk biraz. Dedim olanı biteni biliyorsunuz. Zaten <laughs> YouTube'da her şeyimiz açık. Gizli saklımız yok. Arabanın gittiği bütün uzun yollar, şehir içi yollar hepsi kayıtlı zaten biliyorsunuz. Bakıyor bu arkadaşta da kırmızı varmış bak. O da tesadüf oldu. Kırmızı da güzel duruyor değil mi? Neyse şöyle bir arkadaşı varmış Bursa'da. O niyetli kısmetse. O arkadaş da bakmaya geldi. Aracı bakacak. Ona belki <laughs> pazarlık yapacağız bilmiyorum. Sonra arkadaşına söyleyecek. Arkadaş da gelecek. Alsa alacak artık. Bir tek şu şey eksper konusu kafama takılıyor. Onu bir bizim arkadaşlarla bir konuşayım. Eksperi nerede sokacağız? Nerede yapacağız?
Abi bunlar kapılar değişik, hiç belli olmuyor da.
Bunlar. Şunlar, bunlar, bunlar. Aha. Kapıları şey yapıyorlar. <laughs> Ben bir görüşeyim arkadaşlara. Arkadaşımız baktı. Özkan isminde arkadaşımız baktı. O da Bursa'daki başka bir arkadaşı için bakıyormuş. Arabayı beğendi. Arabada zaten bir şey yok. Sizler daha iyi biliyorsunuz. Arabanın başına geleni, olanı, biteni. Arabanın bütün uzun yol videoları hepsi zaten YouTube'da kayıtlı. Beğendi. Her şeyine baktı tek tek. Ondan sonra arkadaşına söyleyecek. Fiyatta da anlaştık. Her şey tamamlanırsa fiyatı söyleyeyim size. E, videonun sonuna doğru olur. Eğer olursa. <laughs> Ne diyeceğim başka? Ha, bir tek aklıma şey geldi. İşte hani gelince ekspere sokarız falan muhabbeti oldu. İşte ekspere sokarız dediler. Dedim sokun, eksperle ilgili benim hiçbir derdim yok. Sadece elektrikli arabalara iyi bakan bir yere götürmek lazım. Altını vururlar, üstünü bir şey yaparlar. Ne bileyim endişeleniyorum ya. Sonuçta beğenip alacak bile olsa onun aracına da zarar gelmesin yani. Bilmiyorum, eksper Elbette sok sokulur. Ama bir şeyim yok. Araba temiz zaten de hani ben araba zarar görür diye korktuğum için belki de eksper olan arkadaşlar yok öyle değil, biz artık elektrikleri biliyoruz diyebilirler. Haklısınız, bir şey demiyorum. Sadece endişeleniyorum, öyle söyleyeyim. Normal bir önceki benzinli arabamda da öyleydi. Hatta gelenler sağ olsunlar bana güvendiler. Hiç ekspere sokmadan alıp gittiler. Gayet de güzel kullanmaya devam ediyorlar. Bakalım dostlar, böyle bir arkadaşımız geldi baktı. Başka soranlar da oluyordu. Fiyatlar ortalama bir yere geliyor gibi. Bakalım gelip soran oldukça onlara göstereceğim. Kısmetse, hayırlısıysa arabayı verip yenisini de alırız diye düşünüyorum. T-Log sezon iki yükleniyor diyebilir miyiz bilmiyorum. Siz de yorumlarda bahsedersiniz. Bakalım. Dostlarım selamlar. Bugün dört Ağustos Pazartesi. Dün iki tane arkadaş geldiler. Arabayı gördüler. Neredeyse hiç pazarlık yapmadan kabul ettiler. Bugün şu an noter önündeyim ben. Notere gelmelerini bekliyorum. Bakalım hayırlısıyla işlem tamamlanırsa yine videoda söylerim. Valla bu son iki üç gündür bu ilan sitesinden gelen mesajlarla o kadar kafayı yedim ki inanamazsınız. Açıklamaya ne yazarsanız yazın hiç kimse okumuyor. Oraya yazdığınız fiyat neyse neredeyse ya böyle üçte ikisini falan teklif ediyorlar. Çok acayip acayip şeyler. Bakıyorsun diyorsun ki ya sitedeki en ucuz ilanı koydum diyorsun ama onlar onun çok çok altında bir fiyat teklifinde bulunuyorlar. Çok acayip bir stresli iki gün geçirdim. Bilmiyorum. Şimdi bu araç satışı bitsin olsun. Yeni aracımız için de bir paramızı gönderelim. Ondan sonra ne olacak bakalım. Göreceğiz yani, hayırlısı bakalım. Bu arada aracımızı da şöyle göstereyim. Şu kilometrelerle teslim ediyorum alacak arkadaşlara, alacak arkadaşa. Vallahi dostlar <laughs> bir daha o ilan sitesine yaklaşmak bile istemiyorum. Kabus gibi bir iki üç gün geçti, bilmiyorum. Bununla ilgili bir çarşamba günü bir canlı yayın yapalım. Siz de gelin. Evet dostlar, Denktaş arkadaşımızla alım satım işlerini hallettik ama noterde bittik. Yani çok bekledik. Sistemler arızalı, o öyle oldu, böyle oldu falan filan. Neyse işlemlerimizi hallettik. Ondan sonra bir kafede oturduk. Beyaz Tesla'mızın uygulama üzerinden aktarımını yaptık. Şimdi araç başına gidiyoruz. Teslim edeceğim aracı. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah.
Sağ olasın. Artık kırmızıya bakacağız. Görüşürüz. Vay be. Evet, sadece sekiz bin beş yüz kilometre gezebildik ama yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Çiçek gibi araba aldı. Ama o ilan sayfasına, sarı sayfalara bir daha uğrayan var ya. <laughs> Güzeldi ya. Beyaz, içi beyaz falan seviyordum ben. Neyse. Kırmızı gelsin.
Dostlarım, her şey bitmişken sizlere hemen hızlıca bir özet geçeyim. Malumunuz yirmi sekiz Temmuz'da çok da ümitsizce, çok da hani beklentim olmadan denediğim bir zamanda kırmızı Juniper'ı sipariş verebilmiştik. Ondan sonra benim eski kasayı, efsane kasayı satış süreci başlamıştı biliyorsunuz. Burada şöyle söyleyeyim, bugün beş Ağustos Salı günü. Yani geçtiğimiz beş gün tam bir kabus gibi geçti, onu söyleyebilirim. Neden diyeceksiniz? Yani o ilan sayfası, ilan sitesi var ya, oraya gelen yorumlar tam bir kabustu. Neyse, onu şöyle, bu videonun yayınlandığı altı Ağustos günü, altı Ağustos çarşamba gününün akşamı canlı yayında sizlerle beraber konuşacağız zaten. Bir dertleşeceğiz. Onun haricinde şöyle söyleyeyim. Çok iyi bir arkadaşımıza gitti araç. Ondan dolayı çok memnunum. Bütün aksesuarlarını falan da verdim. Hiç aldığım bir şey de olmadı. Çok memnunum. Binici birisine gitti. Denktaş dostum, güle güle kullan tekrar tekrar. Bugün beş Ağustos. Tabii ben havalelerimi yaptım yeni kırmızı Juniper için. Ayın altısı son gündü. Paramı gönderdim. Ondan sonra trafik sigortamı yaptırdım. Sigortacımı onda gönderdim. Başka ne yaptım? Ha, bir de bir ufak plaka operasyonu daha yaptık. Ondan sonra tüm işlemler hazır. Şu an için bir sıkıntı yok. Sadece önümüzdeki hafta salı günü arabayı teslim alması kaldı. Yani özetle şunu söyleyebiliriz. Bir efsane kasa Tesla macerası sona eriyor ama yeni Juniper macerası başlayacak kısmetse. Onun için ne diyoruz? Sezon bir son bölümünden kendinize iyi bakın. Sezon ikide görüşmek üzere diyoruz. Dostlar, takipte kalın. Çok güzel içerikler gelmeye devam edecek. Akşam canlı yayında görüşürüz. Kendinize iyi bakın.